Kardeşim demiş ki yapması 5 saat, beğenmesi 1 saniye demiş. 1 saniyesi 1 saniye bile değil, 1 salise diyorum arkadaşlar. Bugün yeni pusulacak yerlerimiz ve efsane tava vuruşlarımız ve süper montajlarımızla karşınızdayız. Özellikle pustuğumuz yere çok şaşıracaksınız ve siz de deneyeceksiniz. Çünkü çok eğleneceksiniz. Biz yaparken çok çok eğlendik. Sıra sizde arkadaşlar. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. İyi seyirler.
Bakın. Bakın.
Melih bak bak Melih. Melih bak uçuyorsun.
Piu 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 piu.
Deneyeyim mi?
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Kulübeye saklandım ben.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel.
Kayıyor. Ayağım kayıyor. Değiyor ama kayıyor.
Sen bu işi bilmiyorsun.
Lan anam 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 anam.
Aşağı.
Bakın.
Bu ne lan?
Aşağı bir de.
Osman'ım nereye gidersin?
Bakın. Piu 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 piu.
Bu ne lan?
Oldum.
Selam aleyküm.
Vallahi getirdim. Oh my god! Wow! Bana vuruyor. Rahat ol.
Pislik yapacağım. Pandik lan.
Defol şuradan.
At at.
Götünü seni.
Ölüyorum anlasana.
Bak hele bak. Kızılderili tüfek kullanmayı bilmiyor ki. Uzaktan ateş ediyor. Sonra niye savaş kazanamıyoruz? Taktik yok bunlarda, taktik. Oğlum kafanı çok gösteriyorsun. Büyüklerin sana demedi mi? Bir uzat.
Dürbünü var zaten o belli.
Kodum! Tek mermide gidersin!
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Sevgisi has biriyim. Nasıl gençliğimde nas dedin? Nasıl gençliğimde nas dedin?
Atla, kes paraşütü. Yukarı hemen bakıyorum. Gel buraya gel. Gel vatandaş gel. Ekmek dağıtıyorlar ya.
Ya bu nasıl ev, kimse yok a**ayım ya. Sahiplenir bu tapusunu üstüme yaparım ha.
Şimdi sen ecdadını Cem, şimdi sen ecdadını bak bak bak.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
Seri katil gibi onun peşine ben daha yapıştım ki. Onu öldürmeyene kadar ben durmam.
Ağzına balga batarım ha. Oynasanıza lan.
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
Taksi lazımdır abi.
Bak bak.
Hainlerin de zekisi var.
Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
Lan neye gidiyorsun? Bekle. Beni de bekle. Soktuğumun. Bekle beni de al ne olur. Hadi gel beni de al hadi. Hadi.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Elini indir, hareket yapma.
Donla kovalıyor ya. Delidir, yakalayın. Deli. <laughs> Erkek sen gelsene ulan. Çekiniyorsun benden değil mi? <laughs>
Увези меня.
Vallahi billahi Arabic camper. Vallah billah camper. Külliyen camper. İnternet good, telefon good ama Arabic camper.
En iyisi olmayı istiyorsanız bizim bu mesleğe bırakmamızı bekleyin kardeş.
Karı buldum bari o.
Oğlum ben ne biçim keskin nişancılık yapıyorum ya. İzleyin izleyin. Of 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 of.
Kurban olduğum Allah verdikçe veriyor. Verdikçe veriyor ya.
Zeyno seni vuracak.
Kardelen camdan izliyorum onu.
Neredesin kız? Saklandın mı kız, cilve mi yapıyorsun? Hanimiş bakayım? Allah Allah, burada yok.
Kanka şu an hiç kımıldayamam. Gördüm onu, yukarı geldi.
Saklambaç mı oynuyoruz? Peri misin, cin misin? Neredeysen çık be güzelim.
Çocuklarıma selam ederim buradan, kocamı öldürdün.
Öyle mi?
He.
Eşini mi öldürdün?
He.
Nasıl oldu?
Beni dövüyordu, ben de öldürdüm.
Aferin size. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Aferin size, aferin size. Oh.
Ben bunu kaldırırım, bir daha da indirmem.
Ben biraz önce kaçacaktım. Niye böyle bir şey yaptın?
Gel gel. Bekliyorum.
Çok rahat, çok profesyonel.
Allah senin belanı vermesin abi.
Neredesin sen? Köşedesin.
Gökhan bekle Gökhan. Gökhan bekle oğlum, daha yeni TikTok'tan geldim ya. Bak şimdi beğeni atacağım. İyi izle bak.
Ben çekerim bölümüne. Like atın ölümüne.
Güzel karı! Karı!
Kahrol düşman! Al sana bombe!
Gökhan niye böyle bir şeyler yapıyorsun?
Ne diyor bu ya?
Bomba.
Lan nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Adeta intikam hırsı bürümüş kendisini.
Niye pusuyorsun?
Senin ağzını yerim ben kız.
Terbiyesizlik yapma Gökhan.
Arkadaşlar şöyle kısa bir ara verelim ve hesap.com.tr'den siz de uygun ve güvenilir şekilde UC almak istiyorsanız eğer yorumlara ve açıklamaya bıraktığım linkten linke tıklayarak sadece bir dakikada üye olup siz de uygun ve güvenilir şekilde Türkiye'de olun, yurt dışında olun, istediğiniz her yerden hesap.com.tr'den UC'nizi alabilirsiniz. Fiyatlar çok çok uygun. Hala göz atmadıysanız göz atmanızı tavsiye ediyorum. Videomuza devam edelim.
Kitimiz bile yok.
Atlaya ne karşımda öyle konuşamayız.
Bilmiyorum, Ben de öldürdüm. Ben çok korkuyorum. Aşağıda mı? Hı.
Kanka hayır, aşağıda.
Çatıda olması.
Mis gibi kokuyor.
Ay yanımda. Ya ne yapıyor?
Nasıl çatıda lan bu?
Kanka yanımda. Şey var, yan odamda. Geldi.
Yat lan.
Adamsın lan.
Ne oldu lan?
Stop.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Ya ben ne
Onları. Bakın.
Koş koş koş.
Yavaş yavaş. Ha!
Çık elimden! Ne önüme geçiyorsun? Haydi oğlum.
Tamam.
Lan beni vurdun.
Lan o tarafa ateş ettim. Nasıl sana mermi gelecek?
Ya bak her seferinde beni vuruyorsun.
Neden? Neden? Soruyorum.
Yedi kafasına, sıkın ona ölsün.
Tamam canım. Tamam.
Bir numara canı azdı lo. gel, Gel gel.
Nerede abla?
Gel beni tut.
Neredesin? Ha, burada mıydın?
Buradayım. Adam geldi, adam geldi gel.
Makine vay vay.
Adam geldi.
Nerede adamlar? Dağda mı?
Arkanda. Ya.
Watch out.
Bilmiyorum, adam bize dalga geçiyor, vursana.
Hani neredeler?
Allah seni ya. La canı az, şuna sık la. Tut beni, Allah geçecek adam bize. <laughs> Ya midem bulandı. Kanka siz de dalga geçmeyin ya.
Öyle olmaz. Öyle olmaz. Çay birader.
Kanka yapmayın ya.
Aha.
Ya öldüreceksen öldür. <laughs> Oğlum.
Taşıyor.
Alana götür.
Ya abi yemin ediyorum. Bırak beni, Allah kahretmesin seni.
I'm recalling a teammate.
Çağırıyor bir.
Beni çağırıyor bir de.
Thanks.
Ya.
Lan adam önünde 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 lan önünde.
Kolu yok mu?
Sinirlerim bozuldu.
Solda solda. 8x bak öyle olmaz.
Nerede adam?
Hadi. Havalayacak mı ha? Bu tavayı.
Bir numara şüpheli.
Kaç ya.
Sıç sıç.
Midem bulandı. Gideceğim.
Kıllı prenses.
Kıllı prenses mi?
Hmm.
Sanki pantolonlar belli. Kimse delikanlını vuramaz. Gitmesi mi?
Gel seni bir öpeyim. Gel seni bir öpeyim.
Öpücük atıyor.
Ya oğlum yürü git şuradan ya.
Bombayı gibi oynatıyor. Aklına acıktı.
Kuş arıyor kuş.
Kuş arıyor.
Hmm. Bomba attı sana 3 numara.
Ağzına tükürürüm senin. Salak mısın evladım sen?
Evet, evet, evet.
Adam var.
Aşık olmuşsun.
Siz misiniz içerideki?
Öleceğiz şimdi. Vallahi öleceğiz. Gelme peşimden.
Gelecek yine.
Çıksana.
Osurdu.
Mikrofonu aç. Osuruk geri mi kapatıyor?
Beni patlatsan Allah aşkına. Benim midem kaldırmıyor bu oyunu.
Sessiz ol makina.
Vay.
Kız aç kız oynayayım ben. Ol ol.
Öyledir. Kız oynuyor bir numara sıkıntı.
Aha. Allahu Ekber.
Uf, adam yok mu ya? Vursunlar.
Watch out!
Ulan bir oyuna gireyim dedim. Gel hadi. Neyse.
Help!
Heh, aferin, loot yap adamlar oradayken.
Ne yapsın, yasını bulsun.
Evet, uçuyor adamlar. Bak bak havaya bak.
Gel seni bir öpeyim.
Yani bir seri alsa bot var ya.
Abi senin yaş kaç? Memleket nerede?
Lavin değil, Lavin benim salak 3 numara o.
Baby mi?
Hı.
Evet. Dayanamadı aşkına.
Oyun oynayayım dedim. Adam osurdu sıçtı.
Suriye'de mi amına?
Ne bileyim ben.
Arkadaşlar şöyle güzel bir tava vuruşuyla videoyu kapatalım değil mi? Efsane olacak ya. Hadi bakalım.
Torn for the watch, Prezi plain Jane.
Ben daha da bir şey demiyorum. Sen nereden çıktın ya? Tebrik etmeyeceğim seni.